Çok sağ ol.
Nasılsın?
Onur ettin, sevindirdin, beni kırmadın geldin canım benim.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Ha? Tabii ne demek ya? Söyler istesin de gelmem mi? Nasılsın amca? Ya böyle ne güzel anı köşesi olmuş.
Anı köşesi. Amcan antikayı çok sever.
Sever değil mi?
Çok sever, evet.
Ama ne güzel bakmış. Hem sana bakmış hem evine bakmış.
Bakar.
Salon da bugün
Hani her kesimden bizim çocuklardan tutun yaşlarımıza kadar huzur evinde yeni evlenenler bile varmış gördüğüm şeyde.
Çok güzel oldu, çok. Vardı, evet.
Evet, evet.
bu işte.
Ne kadar güzel iyiydi.
Senin evet.
Kırşehir'e özgü.
Teşekkür ederim kuzum, sağ olasın.
Senin ürünlerin. Sen satıyorsun.
Pekmez falan kendimiz kaynatırız, bağımız var.
Kendi üreten şeyimizde. İyideler, iyi de şey, kayısı, ceviz.
İyi de kayısı yani kendimizden şey yapar.
Senin oğlun mu?
Kırşehirli
O da
O en küçük oğlum.
geç yanına geç.
En küçük.
esnafımız o.
Öyle şöyle şimdi sen işletiyorsun.
Dükkan, dükkanda o.
Ahi esnafı Sayın Bakanım. 10 numara ahi esnafı. Yurt dışından tüm akrabalarım orada alışveriş yaparlar.
Allah Allah.
Aynen öyle.
Tevafuk oldu, ben çok mutlu oldum bugün buraya geldiğimize. Gerçekten de. Görüşürüz.
Teyzeciğim poşet.
Teyzeciğim Gene
Bir daha bekleriz.
Olur, her zaman
bekleriz.
İnşallah. Tamam.
beklerim.
İnşallah. Kırşehir'de bak Çok onur oldu.
Lütfen teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Şeref verdin.
Ayaklarınıza sağlık.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol amca. Sağ olasın. Hakkını helal.